Avrupa Merkez Bankası'nın bugün düzenlenmesi beklenen olağanüstü yönetim kurulu toplantısında Yunan bankalarındaki likidite krizinin tartışılması bekleniyor. Konuya yakın kaynaklara göre toplantıda yetkililer Yunanistan Merkez Bankası'nın acil durum likidite yardımının üç milyar euro artırılmasına yönelik talebini değerlendirecek. Analistler mevduat çıkışlarının artabileceğini öngörüyor.
Ce matin, les marchés ouvrent de manière plutôt stable, euh, malgré le fait que les négociations ont échoué hier.
Her ne kadar Yunanistan'la yapılan kredi görüşmeleri başarısız olsa da piyasalar bu sabah açılışta istikrarlıydı.
Les marchés survivraient, ne serait-ce par le fait que la
Yunanistan'ın borcu üç yüz milyar euroda kalırken piyasalar bu durumdan olumsuz etkilenmedi.
Non, euh,
Yani kısa vadede bir etki olur ancak piyasalar orta vadede toparlanır.
je pense qu'à moyen terme, les marchés seraient capables de, de, de s'en remettre.
Dün yapılan kurtarma programı görüşmelerinde ilerleme kaydedilemezken küresel piyasalara erişimin kesilmesiyle Avrupa Merkez Bankası geri çekilen mevduatların yerini doldurmaya çalışıyor.